Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Limak, Doğu Anadolu Çimento, Reeder Teknoloji, Agrotech ve Altınay Savunma Teknolojileri hakkında konuşacağız. Her zamanki gibi öncelikle bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul üç yüz dört puanlık müthiş bir dökülme yaptı bugün. Küçük yatırımcıyı inanılmaz derecede bir paniğe sevk etti diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen Borsa İstanbul tarafına baktığımızda sabah yukarı doğru hareketlilik alırken arkadaşlar Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklama akabinde aşağı doğru tren gibi döküldü. Ee, gelecek olan vergiler, her şeye, her kaleme arkadaşlar vergi geleceğini açıklaması, Borsa İstanbul'a tekrar yeniden vergi düzenlemesi gündeme geleceğini açıklaması, bütün bu olumsuzluklar Borsa İstanbul'u aşağı doğru e, çekti. Küçük yatırımcı paniğe ve panik satışına sevk etti diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakıldığında zaten Borsa İstanbul'da normalde de işler iyi gitmiyordu. Yani piyasada herhangi bir olumsuz haber akışı olmamasına rağmen sığ tahtaların birçoğu aşağı doğru dökülürken küçücük bir kıvılcım yetti aşağı doğru böyle şelale gibi dökülmesine arkadaşlar. O kıvılcımı da Mehmet Şimşek bugün ateşledi. Şimdi bu zaten hani şöyle bir laf var, ölmüş eşek kurttan korkmaz diye arkadaşlar. Kağıtlar zaten itin ayağına düşmüş. Daha artık benim açıp bakmadım bile borsaya bugün, öyle söyleyeyim. Akşama kadar evi ilaçladım. Kendimi de mi ilaçladım, ne oldu? Biraz böyle bugün çok halsiz hissediyorum kendimi arkadaşlar. <clears throat> Ölmüş eşek at, e, kurttan korkmazmış misali arkadaşlar. İnanın ben açıp bakmadım. Kağıtlar dediğim gibi yani bit pazarına döndü ortam. E, yarın belki gergin hava bir, bir tık daha sürebilir. Öbürsü gün ne olacak? İşte Türkiye'nin <clears throat> enflasyon verileri açıklanacak. Yine gergin olacaktır. Bir iki gün daha gerginlik sürebilir arkadaşlar. Niye sürebilir derseniz İstanbul verileri açıklandı bugün. üç nokta kırk iki geldi. Beklentilerin üstünde geldi İstanbul enflasyonu arkadaşlar. Bu da bizim beklentimiz hani ne olacaktı? Enflasyon biraz düşecek, Borsa İstanbul e, coşacak diye düşünürken İstanbul verileri beklentilerin üstünde gelince enflasyon verileri muhtemel bir olasılıkla çarşamba günü de arkadaşlar veriler biraz yüksek gelebilir. E, bu da Borsa İstanbul'u bizim beklentimiz gibi coşturmayabilir. O yüzden bir iki gün daha gerginlik devam edebilir.
Şöyle bakıldığında aşağıda on bin seviyelerini falan gözeteceğiz herhalde arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi sabırlı olmak gerekiyor. Burada yabancı yatırımcıdan e, kaçanlar oldu bugün. E, onların tekrar yeniden dönmesini bekleyeceğiz. Kredi derecelendirme kuruluşlarından biliyorsunuz ileriye dönük hikayemiz var. Not artışı bekliyoruz. Gri listeden çıktık bilmem ne falan filan. Bir de enflasyonun e, düştüğünü haberi gelirse çarşamba günü diye beklerken arkadaşlar İstanbul verileri, enflasyon verileri beklentilerin üstünde geldi. Bu da çarşamba günkü beklentimizi biraz e, tedirgin e, olarak bekleyeceğiz açıkçası, öyle söyleyeyim. E, piyasada tedirgin olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden şöyle on binleri falan gözetmeye şeyimiz olacak yani. on binleri gözeteceğiz gibi görülüyor arkadaşlar. İnşallah buradan yeniden tepki bulalım. Burada on bin üç yüz altmış iki bizim için önemli arkadaşlar. on bin üç yüz altmış ikiyi henüz aşağı kırmış diyemeyiz. Bir tane bağımsız barımız var. Buradan tekrar yeniden tepki alıp hemen günün ilk çeyreğinde arkadaşlar üstüne atabilirsek güzel. Atamazsak dediğim gibi aşağıda on binleri şey yapacağız ki biraz gergin hava oluşabilir. Böyle her kaleme vergi gelmesi, her kaleme vergi gelmesi, biliyorsunuz enerjilere de yüzde otuz oranında bir zam gelmişti. Bu şirketlerin bilançolarına da yansıyacaktır arkadaşlar. Çünkü şirketlerin külfiyeti artacak yani. E, gideri artacak bu elektrik e, zamlarıyla bilmem neler ki daha neler neler var yani. O yüzden e, şirket bilançoları nasıl gelecek onun da merakı içerisindeyim ben açıkçası. E, bakalım bu aralar dediğim gibi biraz böyle orta vadeli uzun vadeli yatırımcı gibi e, gözlemlemek gerekiyor piyasayı. Çok fazla paniğe kapılmadan <laughs> gerekirse daha önce de söylemiştim, açıp bakma. Ben bugün bakmadım, evi ilaçladım bilmem ne falan, başka böyle çeşitli şeylerle uğraştım. Evet şöyle arkadaşlar, dediğim gibi yarın on bin üç yüz altmış ikinin üstüne çıkmaya yeniden e, buraya tam aşağı kırmadı yani. Yeniden üzerine ilk çeyrekle çıkmaya çalışacağız. Eğer çıkamazsak arkadaşlar aşağı doğru on binleri test etme ihtimalimiz bir kez daha var gibi görülüyor. Kağıtlarımıza şöyle bir geçelim. Limak Doğu Anadolu Çimento'ya bakalım. yüzde beş nokta yetmiş üç oranında bir dökülme yaptı. Gerçekten e, Borsa İstanbul nasıl aşağı doğru şelale gibi döküldüyse arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento'da aynı keza aşağı doğru hareketlilik aldı. E, sat sinyalini yaktı yeniden bir kez daha. E, şurada bakıldığında yirmi lira on sekiz kuruş aşağıda destek noktamız var. yirmi bir elli yukarıda arkadaşlar. Bunun üzerinde kalmak bizim için önemli, güzel arkadaşlar demiştik. Eğer yarın da iki saatlikte böyle <laughs> birkaç bar atabilirsek yirmi üç lira yirmi iki kuruşu gözetebiliriz demiştik. E, fazla dayanamadık. Aşağı doğru tekrar çekildik. yirmi on sekizi gözeteceğiz. Oradan destek bulma çabasına gireceğiz arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Yani bu gergin hava devam ederse on dokuz yirmi sekize doğru iner mi? İner mi? İner yani, belli olmaz. E dediğim gibi biraz uzun vade yatırımcı gibi düşünmek gerekiyor artık olaylara. İçeride kalmış arkadaşlar için söylüyorum. Çıkıp kaçmış olanlar zaten çıkıp kaçan kaçtı zaten.
İçeride kalmış olanlar bir nebze bir tık uzun vade yatırımcı gibi düşünmek gerekiyor. Paniğe kapılmadan izlemek gerekiyor arkadaşlar. Borsa İstanbul toparlayana kadar bekleyeceğiz yani, başka çaresi yok. Ki biraz da zor toparlanacakmış havası var açıkçası. Benim içimde öyle bir his var arkadaşlar. Çünkü bakıldığında Mehmet Şimşek yetmiş sekiz elli milyar dolar rezerv topladık diyordu. Bugünkü konuşmasında yetmiş sekiz milyar dolar rezerv topladık falan diyor. Bu rezervlerin Türk lirası karşılığı nereden geliyor hiç belli değil. O yüzden şöyle bakıldığında yani her yerden para toplamaya çalışıyor sanki devlet. O yüzden Borsa İstanbul'un da yukarı gitmesi biraz sıkıntılı olabilir gibi gelmeye başladı bana açıkçası. Zaten biliyorsunuz bir sürü Ali Cengiz oyunlar dönüyor ortalıkta. Şöyle bakıldığında arkadaşlar yirmi lira on sekizden destek bulma çabasına gireceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da Limak Doğu Anadolu Çimento bilançosunu da henüz e, açıklamadı. Bilanço geldikten sonra yukarı doğru bir miktar tepki bulabiliriz yerinden. O yüzden şimdi burada biz yirmi ellinin üzerinde kalabilseydik hikaye neydi? Bilanço gelirse yirmi üç yirmi ikinin üzerine doğru hızlanabiliriz demiştik arkadaşlar diye. Aşağı doğru döküldü. Artık bilançonun gelmesiyle yukarı doğru tepki almaya çalışacağız. yirmi on sekizin üstünde kalma çabası vereceğiz Limak Doğu Anadolu Çimento'da arkadaşlar. İlerisi için iyi olacağını düşündüğüm şirketlerden bir tanesi ama şimdilik dediğim gibi banka e, kredi vermiyor şeylere, insanlara alamıyor, çekemiyor insanlar, krediye ulaşamıyorlar. Böylelikle e, G O şirketleri o insanlara daire satamıyor. Onlar kredi çekemediği için e, G O şirketleri inşaatları durdurursa çimento şirketleri de çimento satışı yapamaz. G O şirketlerine böyle bir zincirleme kısır bir döngü içerisinde oluruz. E, demiştim daha öncesinden, bir süreliğine bu geçici. O yüzden e, biraz bir tık orta vade uzun vade yatırımcı gibi beklemekte fayda var. Çimento şirketleri, çimento fiyatları yüzde kırk beş oranında zamlandığı için bu e, şeye yansıyacaktır ama elektriğe falan <laughs> e, böyle külfiyetli zamlar gelince arkadaşlar bunlar da tabii şirketleri bir miktar olumsuz etkileyebilir bilançolarını. Sabırlı olmakta fayda var. yirmi on sekizin üstünde kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'da aşağıda yirmi on sekiz destek noktamız. <clears throat> Reeder Teknoloji'ye baktığımızda yüzde dört nokta otuz sekiz oranında bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. Son fiyatını otuz dört lira sıfır dört kuruşa getirdi. Daha öncesinden de konuşmuştum sizlerle, yukarıda satış yapmıştım. Ben otuz birleri gözetiyorum arkadaşlar. otuz birlere doğru dökülürse e, kademeli giriş yaparım dedim. Hatta daha sonrasından dayanamayıp bir e, ufak küçük bir e, şey yapmıştım. Kademe yapmıştım. E, tekrar buradan dönebilir mi acaba diye otuz beş liradan. Dönmedi, aşağı doğru hareketlilik aldı. otuz dört sıfır dörde kadar indi arkadaşlar.
Bir miktar daha panik satışı gelirse arkadaşlar aşağı doğru az bir e, miktar daha hareketlilik alıp ondan sonra yeniden toparlama çabasına gireceğiz. otuz bir otuz dörte gelirse bir kademe yaparım diye daha öncesinden de söylemiştim. E, bakalım sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Ümit edelim ki içeride kalan birçok kardeşimiz varsa buralardan tekrar yeniden yukarı doğru tepki almayı başaralım sabahleyin. Yoksa aşağıda otuz bir otuz dörde doğru e, harekette alabiliriz arkadaşlar. Sabırlı olup beklemekte fayda var. Yani buraya kadar içeride kalmışsak eğer yapacak bir şey yok yani. Bundan sonra yatırımcı gözüyle biraz sabırlı olmakta e, fayda var arkadaşlar. Yani yapacak başka bir şey yok açıkçası. Bir sürü e, tuhaf Ali Cengiz oyunlar dönüyor. Özellikle Mehmet Şimşek'in çıkıp da bugünkü yapmış olduğu açıklama iyi olmadı. Borsa İstanbul'a arkadaşlar yaramadı yani. Yeniden vergi şeyini gündeme getireceğiz falan demesi, planlaması yapacağız demesi iyi olmadı. Şimdi şöyle arkadaşlar Agrotech'e göz atalım. Agrotech yüzde üç nokta elli dört oranında bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını on üç lira doksan kuruşa çekti arkadaşlar. Agrotech'te biliyorsunuz aşağıda hedef noktamız vardı on bir lira. on lira doksan üç şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya inerse eğer bir kademe yaparım dedim. Hatta burayı tam olarak beklemeyebilirim. Şu on iki seviyesine yaklaşırsa belki oralardan da yapabilirim arkadaşlar demiştim kademeyi. Şurada bir düşen trend çizgisi atmıştık. O düşen trend çizgisinin hemen altında arkadaşlar burayı dışarı atarsa e, umut yapacağız. Ama şöyle görüldüğü üzere düşen trendin hemen altında aşağı doğru güzel bir şekilde tıkır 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 nakış işler gibi aşağı doğru inmeye devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim burada on bir ile on iki arasında oralara kadar inerse bir kademe yapmıştım zaten. Bir kademe daha yapacağım. E, sabırla bekliyorum. İleriye dönük uzun vadede düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi bu benim için. O yüzden e, sıkıntı değil yani, aşağı doğru geldiğinde yapıştırırım bir kademe daha arkadaşlar. Oradan aşağı inerse gene sıkıntı etmem yani, bir kademe daha yapıştırırım. Ee, bakalım zaten birçok kişi de yorumlarda görüyorum. Herkes on lira civarını falan yazanlar olmuş. Abi on lirayı gözetiyorum ben diyenler. E, ben de on bir ile on iki arasını gözetiyorum arkadaşlar. Oralara indiği zaman bir kademe daha almayı düşünüyorum. Agrotech ilerisi için otomobil projesini gündeme şeye geçirebilirse, hayata geçirebilirse arkadaşlar, akabinde bir üst segment yani bir gelişmiş otomobili e, tanıtırsa piyasaya, o zaman otomotiv sektörüne tamamen yer edebilir ve kağıt çok ilerlere e, uçabilir. Yani ilerleyen dönemlerde biraz orta ve uzun vadede düşünürsek eğer öyle gerekiyor açıkçası. Şimdiden sonra bu saatten sonra öyle düşünmek gerekiyor. Ha, ben de hiç yoktu yukarılardayken, ilk defa on altının oradan e, kademe yaptım. Artık aşağıyı gözetiyorum yani on bir civarına gelirse bir kademe daha yaparım. S- İlerleyen dönemlerde toparlayıp çok e, yukarılarda şey yapacağını düşünüyorum ben. Çok iyi fiyatlanacağını düşünüyorum yukarılara doğru.
E, araba projesini hayata geçirebilirse, bunu başarabilirse yani. E, onu o zamana kadar da elimde tutmaya devam edeceğim. Aşağıdan da top, toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım, dediğim gibi bugün e, işler kötü gitti. Yarın ve öbürsü günde biraz gergin olabilir. Biraz gergin olabilir. Bu da İstanbul verilerinin kötü gelmesinden dolayı arkadaşlar üç nokta kırk iki geldi. Beklentilerin üstündeydi enflasyon verisi İstanbul'un. Bu da arkadaşlar genelle e, vurulduğunda da bir tık yüksek gelme ihtimalini e, doğurdu açıkçası. O yüzden ben biraz e, gergin e, hissettim kendimi açıkçası. Biraz aşağı düşürebilirler arkadaşlar. Borsa İstanbul yukarı gider diyordum ama öyle olmadı. Kazın ayağı öyle çıkmadı açıkçası. Bakalım, gerginlik devam edebilir. O yüzden arkadaşlar sabırlı olmakta fayda var. Bekleyeceğiz. İnşallah yarın yukarı doğru tepki alsın da şu düşeni dışarı kıralım ama kıramazsa, dediğim gibi sabahleyin kıramazsak arkadaşlar aşağı doğru bir miktar daha çekilme yapabilir. Biraz sabırlı beklemek gerekiyor. Altınay savunmaya baktığımızda yüzde üç nokta yirmi dört oranında ters orantılı diğer kağıtlara nazaran yukarı doğru tepki aldı. Son fiyatını seksen yedi lira elli kuruşa getirdi arkadaşlar. Şimdi Altınay savunmaya baktığımızda bizim için önemli olan seksen dört on arkadaşlar. Şuradaki destek noktası defalarca kez çalışmıştı. Burada birçok kez iğne vurup e, test etmişti. Tekrar yeniden yukarı doğru tepki almayı başarmıştı Altınay savunma. Şimdi burada bakıldığında yan yan bu seksen dört on üzerinde arkadaşlar yatay bir hareketlilik vardı. Sürdürüyordu. Bir miktar yukarı doğru hareketlilik aldı orada. Yani bu çok da böyle buradan kurtulduk falan değil. Yani yatay hareketliliğimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Altınay savunmada gerçekten çok önemli. seksen dört lira on kuruşun üstünde kalması. Çünkü diğer tahtalara baktığımızda arkadaşlar hepsi birer psikolojik savaş veriyor. Şu an küçük yatırımcı resmen psikolojik savaş veriyor. Satmakla satmamak arasında böyle gidip gidip geliyor birçok insan. Hatta satanlar, elinden kaptıranlar var. Yarın bir gün yukarı doğru uçup gitse kağıtlar arkasından baka kalabilirler. Diğerleri artık dibin dibine geldik, son haddi buradan bir yerden dönecektir diye sabırla bekleyenler falan var. Gerçekten tam bir sabır testine döndü Borsa İstanbul. Şurada arkadaşlar bu kağıdın diğer kağıtlara nazaran seksen dört onun üstünde tutunmayı başarıyor olması gerçekten müthiş diyebilirim, yani öyle söyleyeyim. E, çünkü diğer kağıtların hepsi itin ayağına düştü açıkçası, bit pazarına döndü piyasa. E, burada seksen dört onun üstünde kalmayı başarıyor olması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani e, yarın öbür günde bu seksen dört e, onun üstünde kalmaya sürdürebilmek önemli bizim için. Önemli çünkü e, yarın ve öbürsü günde arkadaşlar gerginlik sürebilir. Bugünün gerginliğini yarın bir nefes daha eğer hissedersek öbürsü günde e, e, enflasyon verilerinin nasıl geleceği, hani kötü gelme ihtimali de var artık. Biraz tedirgin hissediyorum kendimi çünkü arkadaşlar dediğim gibi İstanbul enflasyon verileri kötü geldi.
Yüksek geldi, beklentilerin üstünde geldi yani. O yüzden biraz tedirginlik olacaktır muhtemelen. Yarın iki saatlikte Borsa İstanbul yukarı doğru sabah bir tepki alabilirsek arkadaşlar güzel olabilir ama dediğim gibi alamazsak tepki aşağı doğru bir miktar daha çekilebilir Borsa İstanbul. Altınay savunmada seksen dört onun üstünde kalmayı başarmak yarın da bizim için çok değerli olacak. seksen dört onu gözetleyeceğiz arkadaşlar. seksen dört onun üzerinde kalabilirsek güzel olur. Evet, yani iyi direniyor. Diğer kağıtlara nazaran çok iyi direniyor. Çok iyi yerde diyebilirim arkadaşlar. Anlattıklarım hiç kimse için al sat tut tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikirlerimden, görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi hissesinden, kendi parasından sorumludur arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.